Hayvan mı bu yine?
Evet.
Tamam. Suda mı yaşıyorum?
Evet.
Oh yeah. Ben o zaman Yunus balığıyım.
Hayır.
Tüh. Tek atacaktım ne güzel.
Suda mıyım?
Hayır. Peki ben karada da yaşıyor muyum? Karaya da çıkabilir miyim?
Çıkarsın.
Timsah mıyım ben?
Hayır. Yırtıcı mıyım?
Hayır. Peki ben yırtıcı mıyım?
Kendi çapında. <laughs> Ben yırtıcı da değilim, denizde de yaşamıyorum. Ben sürü halinde mi geziyorum?
Sayılmaz.
Sayılmaz.
Yok, hayır. Peki ben odunlarla bir şeyler yapıyor muyum?
Hayır. Ne odunu?
Yani kendime ev yapıyor muyum suyun üstünde?
Hayır, o ne ya?
Ben bir tane köstebek vardı ya o. Köstebek miydi? Neydi lan o? Ben balık türü müyüm?
Evet.
Balık türüyüm ve karada da yaşayabiliyorum. Kaplumbağa mı?
Hayır. Ya 10 tane şey sordu bu arada.
Tamam sen de sor.
Hayır.
Tamam sen de sor.
Sırlarını bil. Küçük bir hayvan mıyım?
Hayır. Ben küçük bir hayvan mıyım?
Evet. Ben uzun boylu muyum?
Evet.
Ben zürafa mıyım? <laughs> Ah papot.